Yeni videodan herkese merhaba. Mutfağa hoş geldiniz. Bu videoda tabii ki mutfakta olduğumuza göre bir tarifle sizlerleyim ve benim uzun zamandır kullandığım bir tarif. Meşhur anabolik kek tarifim. Daha önce geçmişte videoları vardı. Yeni kanala yeni versiyonuyla çekmek istedim. Çok sonra neden oluyor, kahvaltılarında kullananlar varmış. Hocam videoyu bulamıyoruz vesaire derken bu tarifi tekrar kanalımıza çekmeye karar verdim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu tarifin özelliği proteini yüksek, temiz karbonhidratlardan oluşan, ister makrolarınıza uydurup günlük tüketebileceğiniz, isterseniz de bir cheat gününde miktarlarını siz belirleyerek cheat yapabileceğiniz fakat clean, temiz bir cheat olarak kullanabileceğiniz bir silah olması, proteininin yüksek olması burada bizim için önemli. Bir öğünde alacağınız kaliteli protein miktarını en üst seviyeye çıkarıp hem de sürekli yediğiniz yulaf, yumurta gibi malzemelerden daha keyifli bir şey yaratıp e, lezzetli bir öğün olması e, güzel bir seçenek haline getiriyor. E, malzemeler gayet basit. Yulaf, protein tozu, tabii ki Kong Whey, badem sütü, yumurta, kabartma tozu, birazcık tuz, ee, içine biraz meyve koyacağım. Bunu siz dilediğiniz, kullandığınız bir meyve varsa yapabilirsiniz. Ben frambuaz tercih edeceğim. Aslında bu kadar. Bunun güzelliği, e, bu keki ister tavada yapabilirsiniz, isterseniz de air fryer ya da fırında yapmayı tercih edebilirsiniz. Ben şimdi önce kuru malzemeleri e, bir kapta birleştirerek başlıyorum. Bugün küçük ölçekli bir şey yapacağım. elli gram yulaf unu kullanıyorum. Dediğim gibi ister yulaf unu, ister de yulaf kullanabilirsiniz ama yulafı blenderdan çekmeniz gerekiyor. Yarım paket kabartma tozu. Şöyle bir çimdik tuz ve unutmadan Kong Whey. Yarım ölçek, bir ölçek artık size kalmış. Ben bugün bir ölçek yapıyorum. Kuru malzemeleri karıştırdık. Bir kenara alıyoruz. Şimdi sıvı malzemelere geldi sıra. Burada yüz mililitre badem sütü. Normal süt tercih edebilirsiniz. Benim ama hem öğrencilerimde hem kendi planımda normal süte yer yok. Bitkisel sütler kullanıyoruz. Laktoz intoleransından dolayı, sindirim problemlerinden dolayı. üç yumurta kullanacağım. Bir tanesi tam, ikisinin beyazı ve çok azıcık da on gram kadar zeytinyağı.
Ee, sıvı ve e, kuru malzemeleri karıştırdıktan sonra da birbirine karıştırıyoruz. Şu şekilde iyice karıştıktan sonra da kıvamını göreceksiniz. İyice karıştıktan sonra da içine elli gram, dediğim gibi ister kendi makrolarınızla, isterseniz o güne özel yemek istediğiniz kadar içine elli gram da frambuaz koyduktan sonra tekrar karıştırıp kaba alıyorum. Evet, kekin karışımı hazır. Dediğim gibi bunu isterseniz tencereye koyup tencerenizi biraz yağladıktan sonra otuz beş dakika civarında en düşük derecede, ocağınızın en düşük derecesinde ağzı kapalı bir şekilde yapabilirsiniz. Daha önceki tarifimde öyle yapmıştım. Bu sefer airfryer kullanacağım. Şimdi bu, bu sefer airfryer'da da yüz seksen beş derecede yaklaşık otuz beş dakika, e, pişireceğim. Tabii airfryer'dan airfryer'a fark edebilir, ocaktan ocağa fark edebilir. Ara ara kontrol ederek pişip pişmediğini devam edebilirsiniz. Ve otuz beş dakika sonra kekimiz yemeğe hazır. Ve son bir dokunuş yapıyoruz. yirmi gram badem ezmesi ve elli gram da, yaklaşık otuz gram da badem sütü. Bunu karıştırıyorsunuz iyice. Güzelce karıştırdığınız zaman badem ezmesinden harika bir sosunuz oluyor. Ve bunu üzerine gezdiriyorsunuz.
A B C D E F G.
Ve anabolik kekimiz hazır. Yaklaşık elli gram protein, altmış altmış beş gram karbonhidrat ve otuz gram da yağ var içinde. Ama tamamen sağlıklı şeylerden oluşuyor. Ve bir cheat meal için bence harika görünüyor. Afiyet olsun.
A B C D E F G.